Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Dogecoin son yükselişin dışında oturuyor, balinalar hamle mi planlıyor? Dogecoin ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken gelecekteki Dogecoin haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Dogecoin fiyat uyuşukluğu, meme jeton savaşını kaybettiği anlamına gelmez. Bugün bir dizi dijital para birimi tarafından basılan etkileyici yükseliş trendine rağmen, dünyanın ilk meme parası aşağı yukarı bir izleyiciydi. CoinMarketCap'ten alınan verilere göre, Dogecoin, D O G, fiyatı, yazının yazıldığı tarihte yüzde bir virgül seksen dokuz düşüşle sıfır virgül sıfır sekiz bin sekiz yüz elli iki dolara düştüğü için geçen haftanın tanımlanan yükseliş trendinden bu yana hareket edemedi. Dogecoin bugüne kadar hala yüzde sekiz virgül kırk altı oranında yükselirken, ekosistem faaliyetlerine ilişkin görünüm şu anda etkileyici değil. İş kanıtı, P O, mutabakat mekanizmasını kullanan protokol, bir süredir herhangi bir büyük faydayı veya protokol büyümesini paylaşmadı. Bu da en iyi sahipleri için önemli bir endişe kaynağı. Eylem eksikliğine rağmen, zincir üstü veriler, aktif Dogecoin adreslerinin sayısının bugün geçen haftaki diğer günlerden daha yüksek olduğunu gösteriyor. Giriş yapan daha fazla adresle birlikte, tokeni orta ve uzun vadede satın almak için ince koordineli bir plan olup olmadığı merak edilebilir. Dogecoin'in fiyat hareketiyle ilgili uyuşukluğu, son yirmi dört saatte yüzde otuz dört virgül yirmi artan işlem hacmindeki büyümeye de ters düşüyor. Bir şeyler gelişiyor olsun ya da olmasın, Dogecoin hafta boyunca gözünü onun üzerinde tutuyor. Dogecoin meme coin savaşını kazanıyor mu? Şu anda Dogecoin'in piyasa değeri açısından Shiba Inu, shib, Floki Inu, Floki ve Bonk, Bonk dahil olmak üzere diğer rakip meme paralarına liderlik ettiğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra Shiba Inu, büyümesi için Elon Musk'ın tweetlerine mutlak güvenmenin ötesine geçen bir fayda sağladığı için Dogecoin'den daha heyecan verici bir token olduğunu kanıtladı. Dogecoin hala eski meme parasıdır, ancak uzun vadede Shiba Inu, özellikle yakında çıkacak olan Shibarium ile parasının karşılığını verebilir. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Dogecoin haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.